Hocam sizden çok özür dilerim. Ne zaman gelseniz Namık bir rezalet çıkartıyor.
Vallahi benim için hiçbir problem yok Seval Hanım. Size bir şey olmasın, ben ondan korkuyorum.
Hocam bir çay daha içer misiniz?
Zahmet olmayasın.
Rica ederim.
Ben de çay alayım kardeşim, ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Tamam, tamam.
Yarım kaldım abi.
Ay Zehra, bademli kurabiyelerden de alalım mı? Ya sizin pastanede de çok güzel yapıyorlar be.
Çok güzel yapıyorlar da Selin, o da hastalık gibi. Durduramıyor insan kendini. Aa, Ziya Hoca ile Seval'e bak ya.
Seval kimdi ya?
O gün anlattım ya sana, Ziya Hoca'ya kafayı takan kız.
Aa, evet evet hatırladım. Adamın içine düşecek resmen. Hiç utanmıyor ulu orta yerde nişanlı adamı asılmaya.
Göstereceğim ben şimdi ona nişanlı adamı. O da fırsat vermesin canım. Baksana ne kadar mutlu görünüyor halinden.
Bence de.
Ha Seval Hanım ya, bu çiçekler de burada böyle. Ben bunları atayım mı?
Verin hocam, ben atarım.
<laughs> Alerji yapmasın yine, tıkanmayın.
Koklamazsam bir şey olmaz hocam.
Aa, çiçek veriyor resmen ya.
Vay vay vay. Ziya Hoca'ya bak. Neye bakan yürek yakanmış.
Yürü Selin.
Ben atayım bunları hocam.
Tamam. Aa, Zehra?
Muhabbetinizi bölmek istemezdim Ziya'cığım ama sana bir hediye aldım, onu vermek istemiştim. Al canım.
Allah Allah, vallahi sürpriz oldu benim için de.
Vallahi sizinki bizimkini bin basar.
E, ben açayım o zaman şunu da. Siz otursanız ayakta kaldınız.
Oturmayız. Rahatsız etmeyelim biz sizi. İyi günler.
E, e, bademli kurabiye.
Başlatma şimdi bademine Selin. Yürü.
Zehra Hanım biraz sinirli miydi hocam?
Ee,
Biraz da değişik bir hediye verme stili var kardeşim. Şiddetli, vurgulu falan.
Sıradan bir tesbih.
Neyse. Bana müsaade Seval Hanım. İyi günler. Hadi Şevket görüşürüz.
Kardeşim kolay gelsin.
Sağ ol. İyi günler.
İyi günler hocam.
Ben buradayım, ben bir tane çay alabilirim. Teşekkürler.
Of. Beyler, Kenan abi bu tablo işine fena taktı.
Hı. Biliyorum.
Eğer bu işi halledemezsek bu iş bize fena patlayacak, bilginiz olsun.
Merak etme, biz planımızı yaptık. Bak şu kapı var ya, kırk kırk beş saniyede açılıyor. O arada tak ayıklayacağız kızı.
Abi, Zehra'nın arabası bu.
Hı.
Yanında bir daha var abi.
Kim ki lan? Yürü yürü yürü.
Olursa olsun Zehra'yı buradan almadan gitmeyeceğiz.
O zaman hadi yürüyelim arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika ya. Bu Ziya Hoca değil mi? Ne işi var lan bunun burada?
Arkadaş herif her yerde çıkıyor karşımıza ya.
O da malikaneye gelmiştir abi.
Of. Ya vuralım kafasına, indirelim, alalım kızı ya. Ne uğraşıyoruz, ne duruyoruz burada ya?
Ziya Hoca gibi muhterem bir insana.
Muhterem.
Muhterem bir insan. Kenan abinin çok büyük saygısı vardır Ziya Hoca'ya.
Hı.
Sakın duymasın.
Oğlum sen demedin mi Zehra'yı almazsak ihale bize patlar diye? He?
Ziya Hoca buradayken Zehra'yı alamayız. Eğer ki bu bayıltma işini Kenan abi duyarsa seni ömür boyu bayıltır. Bak Ziya Hoca'ya Kenan abinin çok büyük saygısı var.
Çözüm.
Şimdi almayacağız. Daha sonra gelip alacağız Zehra'yı.
Hey.
Bu Seval var ya, Ziya Hocayı senin elinden alır. Uyarmadı deme.
Böylece sahte evlilik oyunu da biter. Of dedeme ne derim ben o zaman Selin ya? Nereden çıktı şimdi bu kız? Bir şeye de benzese.
Aa, kıskandın mı?
Ne alakası var senin? Saçmalama. Niye kıskanacakmışım? Allah Allah. Benim tek derdim sahte evlilik oyununun bozulmaması. Hatırlasana. Geçen hafta dedem bizim ayrılacağımızı düşünüp nasıl da üzülmüştü.
İyi de baksana çiçekler, miçekler.
Evet.
Hayır yani herkes sizin nişanlı olduğunuzu biliyor artık.
Hiç.
Ziya Hoca'ya hiç yakışmıyor. Seni de rezil ediyor böyle.
Aynen. Pis.
Zehra! Zehra! Allah Allah, duymadı mı? Duymamazlıktan mı geliyor anlamadım ki ben.